Yurt genelinde çok soğukların yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. Çok şiddetli rüzgara maruz kaldıktan sonra hiç diş ağrısı yaşadınız mı? Ya da soğuk havalar diş ağrısını tetikleyebilir mi sizce? Bunun cevabı, eğer çok soğuk rüzgara maruz kaldıktan sonra o bölgede diş ağrısı yaşadıysanız aslında bunun adı trigeminal nevraljidir. Bir nörolojik bulgu, dolayısıyla tedavisi nöroloji tarafından yapılıyor. Maalesef üzülerek söylüyorum, bazı hastalar çok şiddetli diş ağrısı yaşayıp diş hekimine geliyor ve bu ağrıdan kurtulabilmek için gereksiz yere dişlerini çektirmek durumunda kalıyor. Bunun sınırı tabii nasıl konuluyor? Çok iyi yapılacak olan bir diş muayenesi sonrasında o ağrının diş kaynaklı olmadığı, rüzgara maruz kalmaktan kaynaklı olduğu tespit edilince zaten nörolojiye biz sevkini sağlıyoruz hastamızın. Lütfen diş hekiminize bu konuda, bu noktada yalvarmayın. Dişlerini çekmesi için ona baskı uygulamayın. Çünkü bu gerçekten çok yanlış. Gereksiz yere sağlıklı dişlerinizden olursunuz. Bunu kesinlikle uyarı olarak sizinle paylaşmış olayım. Herkese sağlıklı günler dilerim.